Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Ziraat Bankası mobil uygulama üzerinden bildirim ayarları, bildirim açma ayarları nereden yapılır onu göstermeye çalışacağım. Uygulamaya girdiğimizde arkadaşlar sağ alt kısımda menü kısmı var. Yani 3 tane beyaz olan çizgi var. Oraya tıklıyoruz ve bu sayfa karşınıza çıkıyor. En alt kısımda arkadaşlar profil ve ayarlar kısmı var. Oraya tıklıyoruz. Ve sonrasında burada bilgilendirme ayarlarım var arkadaşlar. 3. sırada orayı görüyorsunuz. Oraya tıklıyoruz. Ve burada bilgilendirme tercihlerim diyor. Oraya tıklıyoruz. Ve burada arkadaşlar anlık bildirimleri aç diyor. Giriş yapmadan bildirim almak istiyorum. Bu sizin tercihinize kalmış. Buradan onları aktif yapabiliyorsunuz. Ekstra olarak para girişi, kredi kartının borç durumu, son ödeme tarihi, kesim tarihi, bunların da bilgilendirmesini almak istiyorsanız üzerine tıklıyorsunuz. Buradan anlık bildirim, SMS bildirim olarak onların da bildirimini açabiliyorsunuz. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım sizlere katkı sağlamışızdır. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın.